Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsrail Lübnan'da devlet terörüne doymuyor. 27 Kasım 2024'ten bu yana ateşkes ihlallerin sayısı 5000'i aştı. Bugün daha da ileri gitti. Başkent Beyrut'un güney banliyösü Dahiye'yi herhangi bir uyarıda bulunmadan bombaladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya göre hedefteki isim Hizbullah'ın fiilen Genelkurmay Başkanı olan Heysem Ali Tabatabai. Seyid Ali Tabatabai olarak da biliniyor. Hizbullah Genel Sekreteri Şeyh Kasım Naim'den sonra hareketin komuta düzeninde ikinci sırada yer alıyor. Bombalanan yer sivil nüfusun çok yoğun olduğu, çok katlı binaların olduğu Haret Reih bölgesi. 5 füzeyle düzenlendi saldırıda en az 5 kişi öldü, 28 kişi de yaralandı. Bu rakamlar Lübnan Sağlık Bakanlığı'na ait. Hizbullah, Tabatabai'nin akıbeti ve ölenlerin kimliği hakkında şimdilik bilgi vermedi. Hareketin yetkililerinden Mahmut Komati açık biçimde direniş içindeki kilit bir isim hedef alındı ve sonuçları bilinmiyor. İsrail yeni bir kırmızı çizgiyi daha aştı demekle yetindi. Tabatabai önemli bir isim. 2016'dan beri de ABD'nin kara listesinde yer alıyor. Amerikan yönetimi başına 5 milyon dolar ödül koymuştu. Tabatabai daha önce Hizbullah'ın seçkin birimi Rıdvan güçlerinin komutanıydı. Yemen'de Suudilerin başlattığı savaş sırasında Ensarullah'a destek verdiği gerekçesiyle de Riyad'ın terörist listesine girmişti. İsrail 2015'te Tabatabai'ye suikast düzenlemeye çalıştı, saldırı düzenledi daha doğrusu Suriye'nin güneyinde Kuneytra taraflarında hareket halinde hedef alınmıştı. Bu saldırıda Cihat Mughniye ölmüştü. Cihat Mughniye kim diyeceksiniz. İsrail'in 2008'de Şam'da suikast düzenlediği Hizbullah komutanı İmad Mughniye'nin oğlu. Tabatabai'nin geçen yıl 66 günlük savaştan sonra Hizbullah'ın askeri yapılanmasının yenilenmesinden, yeniden organize edilmesinden sorumlu olduğu aktarılıyor. Netanyahu da buna işaret ederek Hizbullah'ın güçlerini yeniden inşa etmesini önlemek için gerekeni yapmaya devam edeceğiz dedi. Ayrıca İsrail kendi güvenliğinden sorumludur, kimsenin onayını beklemeyiz diyerek de Amerikan rolüne, iznine, yeşil ışığına gönderme yaptı. Amerikalılar hiçbir şekilde İsrail'i sınırlamasa da Beyrut taraflarında saldırı düzenlenmesini istemiyordu. Güya demek lazım. Düzenlendi. Ve Yediot Aharonot gazetesine göre saldırı aslında Amerikalılarla koordineli biçimde düzenlendi. İsrail Kamu Yayın Kurumu KAN da Tel Aviv'in saldırıdan önce ABD'ye bilgi verdiğini kaydetti. Şimdi Amerikalı yetkililer ise, farklı kaynaklara konuşan yetkililer ise İsrail'in evet daha önceden harekete geçeceğine dair genel bir bilgi paylaştığını ama saldırının yeri ve zamanı konusunda öncesinde bilgi sahibi olmadıklarını savunuyor. Güya Amerikan yönetimi ateşkes sürecinde Beyrut'un hedef alınmasına karşıydı ama demek ki haberleri var. Beyrut en son geçen Haziran'da hedef alınmıştı. Lübnan Sağlık Bakanlığı'na göre ateşkes anlaşmasından bu yana yaklaşık bir yıl içerisinde demek lazım, İsrail'in düzenlediği saldırılarda en az 331 kişi öldü, 1000'den fazla kişi de yaralandı. Yani bunun ateşkes neresinde diyeceksiniz. Tek taraflı bir ateşkes söz konusu. Geçen hafta Lübnan'ın güneyinde Sayda'nın hemen dışında Filistinlilerin barındığı Ayn Hilve kampı var. O kampta bombalandı İsrail tarafından ve 14 kişi yaşamını yitirdi. Şimdiye kadar Hizbullah bu tür saldırılara misilleme yapmadı. Yani ateşkes anlaşmasına uydu. İşte tek taraflı ateşkes derken bunu kastediyorum. Bu yanıtsızlık pek çok nedene bağlanabilir. İsrail hazır Hizbullah'ın Suriye üzerinden ikmal hatları kesilmişken, İran'da biraz kendi dertlerine dönmüşken Lübnan'ın güneyini tam anlamıyla Gazze'ye çevirmek istiyor. Gazze senaryosu 2. Yani İsrail özellikle Hizbullah yanıt versin diye şiddeti tırmandırıyor, sürekli el yükseltiyor. İsrail sivil yerleşim alanlarını vurarak Güney Lübnan'daki Şii nüfusu tamamen bölgeden göçürtmek istiyor. Bu tür bir göç Hizbullah üzerindeki sosyal, ekonomik ve siyasal baskıları dayanılmaz noktalara taşıyabilir. Hesap bu aslında. Hizbullah da bu senaryodan kaçınmaya çalışıyor. Ayrıca İsrail saldırıları tırmandırıyor. Hizbullah'ı silahsızlandırmaya dönük çoklu stratejinin askeri baskı ayağını kuruyor bu şekilde. Siyasi ve ekonomik baskıyı Amerikan-Suudi ikilisi organize ediyor malum. Lübnan hükümeti, Lübnan ordusu ve diğer devlet organlarının bu baskıya ortak olmasını önlemek İsrail açısından önemli ve bu açıdan da kendini tutuyor. Taktik olarak da Lübnan hükümeti ve ordusuna ülkeyi koruma ve saldırıları durdurma sorumluluğunu hatırlatıyor. Hareket İsrail'e yanıt verdiği takdirde Hizbullah ile devlet arasında kurulmuş bazı hassas dengelerin bozulma riski var. Bu denge ya da bu dengeler aynı zamanda iç savaşı önleyen bir ilişki biçimi. İsrail bu ilişkinin bozulması için başından beri bastırıyor. Aslında yıllardan beri uğraşıyor demek lazım. Lübnan'ın iç savaşa sürüklenmesi yönünde çok fazla kışkırtıcı hamle geliştirildi. İçeride bazı gruplar da kullanılıyor bunun için. Siyasi aktörler var. Geçmişte İsrail'le işbirliği yapmış olan işgal dönemlerinde. Şimdiye kadar başarılı olmadı, olamadı bu girişimler. Bunun yanı sıra Hizbullah geçen yıl işte savaşta lider kadrolarını kaybetti ve ağır darbeler aldı. Toparlanmak için zamana ihtiyacı var. İsrailli kaynaklara göre Hizbullah'ın askeri varlığının %70'i yok edilmişti. Fakat tabii bunlar İsrail tarafından ya da Amerikan tarafından gelen bilgiler. Hizbullah kaynakları ise güçlerini yeniden toparladıklarını söylüyorlar. ABD ise Hizbullah'ın silahsızlandırılması yönünde Lübnan hükümetinin önüne bir plan koydu ve kabul ettirdi. Tabii bunun için Suudi Amerikan ikilisi demek lazım. El ele verdiler. Her türlü tehdidi, baskıyı devreye soktular. Yeniden yapılanmanın önlenmesi, mali baskılar, ondan sonra İsrail'in yeniden saldırıya geçeceğine dair tehditler vesaire. Ordudan uygulama planı istenmişti. Bu plan da hazırlandı. Lübnan ordusu Litani'nin güneyinde ateşkese uygun olarak Hizbullah'ın altyapısını imha etme yönünde çok ilerleme kaydettiğini söylüyor. Fakat İsrail'in Lübnan ordusunun daha geniş alanlarda konuşlanmasını önlediğini de belirterek burada temel sorunun İsrail ve İsrail'in işgalinden kaynaklandığını da vurguluyor. Fakat Amerikan tarafı ve İsrail, Lübnan ordusunun performansından hiç memnun değil. Hizbullah'ın kayıplarını telafi ettiği ve yeniden silahlandığı yönünde sıklıkla raporlar ortaya çıkıyor, seriliyor. Bu şekilde Lübnan üzerinde baskı tırmandırılıyor. Amerikan özel temsilcileri de defalarca Lübnan'ı tehdit ettiler. Siz Hizbullah'ı silahsızlandırmazsanız İsrail saldırıya geçecek ve bunu kendi bildiği yollarla gerçekleştirecek dedikleri bu. İsrail geçen yıl Hizbullah'ın sonunu getirmek için kara harekatı başlatmış, sınır köylerini yerle bir etmiş ama işgali derinleştirememişti. Pek çok köy, tarihi bazı binalar dahil yerleştirilen dinamitlerle böyle uzaktan patlatılarak yok edilmişti. Ateşkesi kabul etmek zorunda kalmasının nedeni aslında karada saplanması ve kayıplar vermeye başlamasıydı. Fakat hava saldırıları ile Lübnan'ı çok ağır bir şekilde cezalandırıyor, ağır bedeller ödetebiliyor. Nasıl olsa atış tek taraflı, Hizbullah kendini tutuyor, Lübnan ordusu da biçare durumda. Haliyle İsrail'in eli rahat, ateş gücü çok yüksek, öldürme kabiliyeti de çok güçlü.
Lübnan Ulusal Ordusu ülkeyi savunacak durumda değil. İsrail'e karşı yapabileceği hiçbir şey de yok. Lübnan hükümeti de etkisiz. Son saldırıda olduğu gibi Cumhurbaşkanı Joseph Aoun sadece uluslararası toplumu harekete geçmeye ve İsrail'i durdurmaya çağırdı. Tabii hiçbir karşılığı da yok. Şimdi son bir yıl şunu gösterdi. Lübnan ordusu herhangi bir şekilde ülkenin ulusal egemenliğini savunacak, topraklarını savunacak durumda değil. Askeri kapasitesi buna zaten el vermediği gibi Lübnan ordusuna destek veren ülkeler, tabii batılı ülkeler zaten angajmanı, kuralları onlar koyuyor. Lübnan ordusunun ne kadar güçlü olacağına onlar karar veriyor. Ancak içeride işte durumu idare etmesi için, içeride olası bir tehdide karşı durumu idare etmesi için ellerine verdikleri küçük silahlardan söz edebiliriz. Ama bir dış düşmana karşı değil. Dış düşman zaten bir tane düşmanı var. Yani Suriye ile yaşadıkları gerilimleri bir kenara bırakırsak İsrail. Yegane işgalci güç olarak İsrail. Şimdi bu haliyle hükümetinde, ordunun da burada bir karşı ağırlığı yok. Hizbullah da şimdiye kadar hep bunu söyleye geldi. Eğer silahları bırakırsak Lübnan savunmasız kalır dediler. ABD ateşkes için arabulucuydu güya ama sadece İsrail'i temin ediyor. Lübnan'a saldırıların durması yönünde bir ağırlık kullanmıyor. Aksine işte dize gelin, her şeyi kabul edin yoksa İsrail çok fena halde saldırıya geçecek diye sürekli tehdit ediyor. UNIFIL'deki Amerikan askerleri ve sahadaki istihbaratçıları işte İsrail'e çalışıyorlar. Vurulacak yerlerin koordinatlarını da onlar veriyor. Hizbullah devlet kurumlarıyla kurduğu hassas dengeyi sadece askeri kapasitesini değil, siyasi direniş stratejisini sürdürmek için de korumaya çalışıyor. Bu direnişin bu stratejik siyasi direnişin ifade bulduğu yerler var kuşkusuz. Ordu ve istihbarat birimleriyle ilişkisi son derece önemli. Hizbullah Genelkurmay Başkanlığı nezdinde saygı gören bir güç. Bu durum Cumhurbaşkanı Joseph Aoun'un Genelkurmay Başkanı olduğu dönemde de geçerliydi. Şu anki Genelkurmay Başkanı Radolphe Haikel de Hizbullah'la ilgili hassasiyeti terk etmiş değil. Güvenlik şemsiyesi bir kenara, siyasi düzlemde Meclis Başkanlığı Hizbullah'ın müttefiki Emel Hareketi'nde Şii ikilisi olarak bilinen Emel ve Hizbullah arasındaki ortaklık bu koltuğu direnişin bir anlamda kalesi haline getiriyor. Hizbullah'la konuşmak Konuşmak isteyenler, daha doğrusu Amerikalılar ya da başkaları, Meclis Başkanı Nebih Berri'nin kapısını çalıyor. Bütün badirelere rağmen ya da tuzaklara rağmen Hizbullah ile Emel arasındaki işte hani bağlar, birlikte hareket etme kararlılığı bozulmadı. Bunlar birlikte hareket etmeyi başardılar. Mecliste Hizbullah ve müttefikleri hükümetin kurulması dahil pek çok konuda kilit konumda. Kabinede bakanları da var. Yanı sıra Hizbullah yardım örgütleri, eğitim ve sağlık kuruluşlarıyla büyük bir toplumsal örgütlenmeye de tekabül ediyor. Yani Hizbullah sadece silahlı bir örgüt değil, siyasi bir hareket, sivil bir hareket, toplumsal bir hareket diyebiliriz. Hizbullah çökertildiği ve zayıf düşürüldüğü tespitlerine yanıt vermek için de siyasi direniş cephesindeki varlığını ortaya koymaya çalışıyor. Bunun test edileceği yer tabii ki Mayıs'ta yapılması gereken genel seçimler. Ertelenmezse eğer tabii Hizbullah bu seçimlerden çıkacak sonucu üzerinde kurulan baskılara bir yanıt olarak da önemsiyor. Sonucun tabii bir önceki seçimden daha güçlü olacağını da düşünüyor. Daha önceki yayınlarımda Hizbullah'ın silahsızlanmasının işte sadece İsrail'e karşı direnişin çökertilmesi anlamına gelmediğini, bir noktadan sonra Şiiler için de varlık yokluk meselesi haline geldiğini anlatmıştım. Suriye'de Amerikancı cihatçılar iktidara geldikten sonra Lübnanlı Şiilerin ellerindeki silaha bakışları epeyce değişti. Son derece kritik hal aldı. O yüzden de bu silahsızlanma meselesi çok yakıcı bir konu şu anda. Şimdi burada elbette Hizbullah büyük bir ikilemle karşı karşıya. Karşılık verirse İsrail'e uluslararası toplum ya da uluslararası toplum denilen hegemonik güçler İsrail'in en az 5000 saldırısını unutup savaşın yeniden başlamasından, tırmanıştan Hizbullah'ı sorumlu tutacak. Bu %100 kesin. Bu Lübnan'a yeni bir yıkım getirecek. Bundan da yine Hizbullah sorumlu tutulacak. Eğer yanıt vermezse İsrail hiçbir caydırıcı faktör olmaksızın sürekli hedef büyütecek ve suikastlarını sıklaştıracak. Şimdi ABD burada ne yapıyor? Yani ABD, Amerikalıların rolü nedir? Aslında İsrail adına Lübnan'la sömürgeci ilişkisi kurmaya çalışıyor. Lübnan'a gönderilen İsrail aşığı özel temsilcisi Morgan Ortagus, Cumhurbaşkanı'ndan Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'na kadar bütün liderlere, siyasi ve askeri liderlere ayar vermeye kalkışıyor. Boyunu aşan sözler sarf ediyor. Ve burada çok ibretlik bir şey daha yaşandı geçen hafta. Genelkurmay Başkanı Heykel ile Amerikalı yetkililer arasında bir gerilim çıktı.
Heykel'in 18 Kasım'da Amerika'ya yapacağı, Washington'a yapacağı ziyarette iptal edildi. Bunun nedeni ne? İsrail Savunma Kuvvetleri yerine düşman ordusu ifadesini kullanmasıydı. Yani Lübnan'da İsrail bir düşman entitesi olarak anılır. Yaygın bir şeydir daha doğrusu bu. Heykel, İsrail'i Lübnan ordusunun Litani Nehri'nin güneyine konuşlanmasını engellemekle İsrail'i suçladı. Düşman ordusunun Lübnan'ın egemenliğini ihlal ettiğini de vurguladı. Askerlerine seslenirken bunu söyledi. Heykel ayrıca Lübnan ordusunun Hizbullah'ın silahlarını aramak için evlere baskın düzenlenmesi yönündeki baskılara da direndi. Bu talep tabi İsrail'den geliyor. Bu talebi ileten de yine özel temsilcisi, Amerikan özel temsilcisi Ortagus. Heykel, evleri basmanın halk tarafından düşman adına yapılmış eylem olarak görüleceğini ve iç savaşa yol açacağını belirtiyor ve talebi reddediyor. Ayrıca bunu yaptıkları takdirde İsrail'in başka taleplerle gelmeye devam edeceğini söylüyor. Heykel'in bu değerlendirmesi, sözleri ve tutumu tabii Amerikalıları öfkelendirdi. Amerikalı senatör Joni Ernst, İsrail Lübnan'a teröristlerden kurtulması için gerçek bir fırsat verdi. Bu fırsatı değerlendirmek yerine Genelkurmay Başkanı utanılacak şekilde suçu İsrail'e atıyor ifadelerini kullandı. Senatör Lindsey Graham da bunun üzerine sosyal medyadan bu mesajı da paylaşarak Heykel ve Lübnan ordusunun görevini yapmamakla suçladı. Halbuki burada Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı'na ait bir rapor da var. Onlara göre Lübnan ordusu Litani'nin güneyinde yaklaşık 10.000 roket, 400 füze ve en az 205.000 patlamamış mühimmatı sahadan kaldırdı. Yani son bir yıl içerisindeki Lübnan'ın güneyinde Lübnan ordusunun yaptığı şey bu ve Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM bunu rapor ediyor. Lübnan asıllı olup Trump'a destek veren Tom Harp gibi isimler de Genelkurmay Başkanı'nın değiştirilmesi çağrısı yapıyor. Bu çerçevede hemen fırsatı değerlendirerek. Tabii yani bakıyoruz, küresel küstahlıktan Lübnan'ın nasibine düşen şeyler bunlar ve tekrarlanıyor sürekli olarak. ABD'den gelen talimat son derece net. Lübnan ordusu İsrail'i düşman olarak adlandırmaktan vazgeçmeli ve iç savaş pahasına Hizbullah'ın ağlarına karşı harekete geçmeli. İstedikleri bu. İsrail fedaisi demek lazım. Bazı kongre üyeleri de işte bu tepkileri gösteriyor. Hemen bunlar da etkisini gösterdi. Ne oldu? Washington'da heykelle planlanmış toplantılar ve onun onuruna verilecek resepsiyon iptal edildi. Şimdi Gerekli pişmanlığı gösterirse, yani bir manda komutanı olduğunu hissettirirse elbette seyahat tekrar planlanacak. Bu da konuşulan bir şey. Bu seyahatin amacı neydi? Lübnan ordusunu güçlendirmeye yönelik bazı plan ve programların gözden geçirilmesiydi. Amerikalılar bazı şeyler vaat ettiler. Niye vaat ettiler? İşte Hizbullah'ı silahsızlandırsın diye Lübnan ordusuna bazı yatırımlar yapılacak. Genelkurmay Başkanı da bunların detaylarını konuşmak üzere gidecekti. İlla ki gidecektir ama böylesi bir kriz yaratarak bir anlamda ayar verdiler. Şimdi direnişin silahsızlandırılması, Lübnan'ın tamamen teslim alınması ve bir uyduya dönüştürülmesi operasyonunun bir başlangıç noktasını teşkil ediyor. Heykele yapılan muamelede aslında olacakları bize anlatıyor. İsrail ateşkes ihlallerini Gazze'de de sürdürüyor. Cumartesi günü Hamas'ın İkbal subayı olduğu söylenen Ali el-Hadid'i dahil 5 üst düzey komutanın öldürüldüğünü duyurdu İsrail ordusu. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı ise İsrail'in bu saldırıda en az 20 Filistinliyi katlettiğini açıkladı. Şimdi Lübnan'a bakıyoruz, Filistin'e bakıyoruz. Hatta yani orada bir ateşkes yok ama Suriye'ye bakıyoruz. Ateşkes ve İsrail asla yan yana gelmeyecek iki kelime. Burada da gerilimin tırmandığını ve savaşın her an patlak verme riski arz ettiğini de söyleyebiliriz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.